Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle Scary Teacher oynuyoruz baba.
Evet oğlum. Yine ikinci bölümdeki Chapter 2. Buradaki Card Heist bölümünü oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir bölüm için. Merak ediyor musun?
Edeyim mi?
İstiyorsan et, istemiyorsan etme.
Az edeyim.
Hadi et bakalım beni kırma.
Dares to outbid me?
Ne yapıyor? Bak bilgisayarda bir şeyler yapıyor. Bir şeyler satın alıyor.
Korku filmi izleyecekmiş. Ya korku filmi ya da korkunç oyuncaklar alacakmış.
I can't wait to use this on those little brats.
Bu demek ki bu bilgisayarla alakalı bir işimiz var. Ne diyor burada? Sales diyor. Stealing notebook.
Bugün babam oynuyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün ben oynuyorum. Umut yanımda yardımcım. Beni yönlendirecek. Arkadaşlar videonun daha başındayken sizlere bir hatırlatmada bulunmak istiyoruz. Bizlere destek olmak için ve bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olmayı ve videonun sonunda videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de bildirimleri açarsanız yeni gelen videolarımızdan ilk haberdar siz olacaksınız. Şimdiden iyi seyirler diliyoruz. Siz yan odaya baktık mı ya? Hatırlamıyorum. Boş hiçbir şey yok. Şurada bir şey var, o ne? Şu mu? Ne o? Ha, bunu alabiliyoruz mu? Screen and open the book. Ne oldu böyle? Şu ne? Ha. Şurada bardak var. Bunu alabiliyoruz mu? Yok. Bir tane şey bulacağız. Bu ha, ne bu? İlaç mı o ya? Umut'cum. Sence ne olabilir?
Uyku ilacı.
Uyku ilacı. Uyku hapı mı var bunun? O zaman uyku hapı nerede olur? Hı?
O yastık bakacak herhalde.
Ya oda dediğin şu. Ha, geliyor.
Niye durduk baba?
Hı?
Niye durduk?
Nereye geleceğime baktım da. Şöyle mi gidiyor acaba?
Evet.
Ben şuradan şöyle çıkayım mı? Şöyle geri geri durayım. <laughs> Evet şimdi.
Anahtar mı geldi abi?
Yok şimdi gelsin odaya da. Bak geri gitti bak, iyi gelmedi oraya.
Aklım acısı.
Ama bak şimdi bu uyku ilacı olduğuna göre bunun odası da bir yerde. Bizim onun odasına gitmemiz lazım. O aşağı giderse biz buradan devam edeceğim ben. Oradan aşağı doğru gidiyor bak. Üf, bu odasına gitti ya. O aşağı iniyor süper. Şöyle gideyim. Burada bir şey var mı? Burada yok. Şimdi bunun odasına gideyim şuradan. Allah. Nereden gördü böyle bunu?
I will make sure you'll never bother me again.
Giderse gider ama sen de gidemeyelim.
Nasıl yakaladı beni? Nereden gördü ya o?
Şuna gider.
Allah Allah. Demek ki oradan kokumuzu alıyor ya bu. Neyse şurada da dolaşalım bakalım, belki bir şeyler buluruz. Olmadı mutfağın oradan çıkarım ben de. Üst kata. Aa, oradan çıkarken ben mutfağın oradan çıkayım mı?
Belki oradan gider.
Yok ayıp olur, dışarı çıkıyor ya. Şöyle yaptık. Dışarı çıktı. Hı. Şimdi burada şu kapıyı kapatayım mı? Niye kapanmıyor bu? Allah Allah. Açık duruyor. Şimdi buralara bakalım. Nerede bu? Nerede bu ya? Bu çalışma odasına gidiyor. Yok, nerede bu ya? Başucunda olabilir mi? Aha buldum. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu şeyin içine koyup uyutmamız lazım değil mi bizim bunu? Hı?
Evet.
O zaman bilgisayarlı odada şey vardı. Bardak vardı. Buna mı koyacağız acaba? Şuna mı koyalım?
My coffee must be cold by now.
Bak. Fare mağara diyor. Aa, şurada bir şey var. Bu ne?
Bu da varmış. Bir de boşu boşuna orada aradık. En fazla yan bahçeye düşer.
Oraya gidelim mi?
<laughs> Ben görebiliyor muyum acaba kapıdan o kapıyı? Hiç var mı? Geldiğini görebilir miyim? Ha bak buradan görürüm ha. Şuradan şu karşıya bakacağım. Buraya girdiğini görmem lazım.
Oralarda buraya gelemez.
Ne yapacak şimdi? Tabi eğer onu içip şey yapana kadar bak işte orada. Şimdi biz hemen halletmemiz lazım uyuduğu zaman.
Oh dear. Why does my head feel so heavy?
Şu uyanmadan bunu üzerindeki kartı alalım. Alamıyoruz. Niye alamıyoruz? Aldım. Bir şey mi yapacağız böyle bunu? Ne bu? Enter password diyor. Tüh. Kaçmam lazım. Bu gelecek. Şunu bir daha alayım.
What just happened?
Gel. Gördü.
Neydi peki?
One minute I was drinking tea.
Şifre neydi?
The next... Where did my credit card go? I must get my card blocked at once.
Ha bak kart iptal ettirdi. <laughs> Pezevenk şifre ne o zaman Umut'cum? Hı?
Spor olabilir mi?
Who dares to outbid me?
Allah Allah.
<laughs> I can't wait to use this on those little brats.
Burada zaten şey varmış. Şu zaman şeye gitmeye gerek yok da yatak odasına.
<laughs>
Orada spor odasında o haptan var. Direkt atalım kaçalım öyle.
Spor deneyelim bundan sonra.
Şunu alayım.
İlk yan odaya git.
Nerede bu?
Sonra yukarı.
Merdivenden oldu ama galiba. Tamam merdivenden oldu ya.
Orada değil mi?
My coffee must be cold by now.
Orada yok, orada bir şey yok.
Opening the book diyor. Kitabı aç diyor da ne kitabını açacağız ya?
Oraya gelebilir. Kırmızı yere gel hadi.
Allah Allah. Dur bakalım. Bu deneme yanılma yapacağız.
Oh dear. Why does my head feel so heavy?
Uyudum. Spor deneyelim.
Kitap diyor ama şu kitabın içinde miydi acaba? Spider, ha, rat, yarasa galiba. Aa, bu da yanlış oldu belki. Kitapta var mı şey?
What just happened? Huh?
Neyse deneye deneye şey bulacağız öyle.
One minute I was drinking tea.
Spor deneyelim bu arada.
The next...
Şeyi, ha, red şeydi ya, ben tüh karıştırdım.
Where did my credit card go? I must get my card blocked at once.
Tamam şöyle. Neyi denedik? Baştaki denedik, onu denedik. Şimdi neyi deneyelim? Sporu mu deneyelim?
Who dares to outbid me?
Hı?
Ha, ben burada şey var ya bak şurada şu şekiller var ya bu.
<laughs> I can't wait to use this on those little brats.
Onunla alakalı bir şey denedim ama. Önce aslında şey yapacağım.
<laughs>
Umut'cum. Şurada şey vardı. Kitabın içinde diyor. Şifre diyor. Şu önce ilacı koymadan önce nerede bu? Şunu alayım da bir. Nerede bu? Üst katta mı? Nerede? Müzik, oha müzik odası. Ha, müzik odasında. Tamam. Yapabilir miyiz sonra bir kere? Geliyor. Hı, şeye gitti değil mi o? Merdivenden oraya doğru gidiyor. Bu şey diyor ya. Uyuyor mu ya? Şurada kitabın içinde var diyor. Kitap nerede?
My coffee must be cold by now. Oh dear. Why does my head feel so heavy?
Evet. Doğru.
Bu sefer doğru yaptık arkadaşlar.
What just happened?
İlacın da etkisi çok kısa sürüyor ya.
Huh? One minute I was drinking tea.
Ben olsam 2 gün
What? No! All my money! It's gone! <laughs> I'm ruined!
o kadar sinirlendik bir şey mi yaptık?
<laughs> Herhalde bir şey yaptık o şifresi şeyle bilgisayara girerek ama devamı nasıl bir şey anlaşamadık.
<laughs>
Anlayamadık daha doğrusu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı arkadaşlar sizlerden rica ediyoruz. Aynı zamanda videonun sonunda videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.
Bay bay.